Evet, e, şöyle okul bölgesi, burası Rayland'ın önü, görüyorsunuz. Geliyor, öğrenciler buradan geçiyor. Yoğunluğu düşünün. E, ne kadar yoğun bir yer. Ee, şöyle görüyorsunuz. Yani alanlar böyle. Burada ağaçlar var. Yaya geçidinin ortasındaki ağaçlar zaten yayaların gelip geçmesini önlüyor. Bakarsanız şöyle dar bir yaya geçidi yapılmış. Yoğunlukta buranın ne olduğunu düşünün. Bir de trafik var. Trafiğe kimse uymuyor. Buraya polis de istiyoruz bu arada. Ee, şöyle yaya geçitleri. Şöyle geçiyoruz. Bakın karşıdan. Yayaların yürüyeceği kaldırımı şimdi çekmişiz. Bakın böyle çekiyoruz. Evet, yayaların geçtiği kaldırım burada bitiyor. Buradan ağaçlık, okul yolu. Burada yaya geçidi olması lazım. Ya kesinlikle burada polis de olması gerekiyor. Çünkü yaya geçidine insanlar park ediyor. Şöyle çift park edenler var. Burada e, yaya kaldırımı neden yok? İkincisi, şimdi geliyoruz. Çift park edenler. Yani bir polis de istiyoruz buraya. Ee, şimdi yayalar değerli diyoruz. Kanunlar yayalara uygun çıkıyor ama yayaların hani yürüyeceği kaldırım yok. Neden yok? Şimdi buraya bir çare. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne şununla alakalı bize bir yorum yapmasını istiyoruz. Burası yaya geçidi. Bakıyoruz yaya geçidinde kaldırım yok. Yaya geçidi, kaldırım yok. Evet. Sonuç. Buraya Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kaldırım yapıp okul bölgesini rahatlatması gerekiyor. Yaya geçidini evet buraya yapması gerekiyor. Yani yeterli yaya geçidi olmadığını ve yaya geçitlerinde parkın yapıldığını görüyoruz. Evet. Dar alanda
Öğretmen ne derse diyor.
yayaların e, gerekli şekilde yürüyemediğini görüyoruz. Bunu değerlendirip tarafımıza olumlu cevap verilip hizmetin yapılmasını talep ediyoruz. Teşekkürler. Hayırlı günler diliyoruz.